Herkese Ruletmen'den merhabalar. Bugün Auto Roulette'te iki K üç yüzlük temiz çıtır bir bakiyemiz var. Onunla katlayacağız. Bakalım. Size de ufak Auto rulet taktikleri vereyim. Uzun zamandır Auto rulet gelmiyordu. Bu eli kaçırdık, giremedik ama sakiniz, relaksız. Devam edeceğiz, katlayacağız. Kaç atmış listede tekrarlayan bir tek e, çift sekizimiz var. Şöyle bakın. Ne yaptığımızı zaten eski izleyicilerimiz biliyor. Yenileri de anlar az çok. Tek tek. Bakın iki yüz oraya koyduk, iki yüz oraya. Orta böl-, orta bölge yani ikide on iki gelirse bizim. Yani on beş ile yirmi iki arası gelirse bizim. iki ile otuz beş arası gelirse bizim. Yani on yedi gelirse ikisinden de alacağız. Örne-, örnek olarak yirmi yedi geldi. Bakın hiç alamadık. Tamam mı? Devam edelim. Sakiniz. Sakinliğimizi devamlı olarak koruyoruz. Hırsa kapılan kaybeder. Bu sefer üç on iki, iki to bir yani en üstteki sıra gelirse bizde. Yine aynı şekilde bastık. üç yüz koyduk bu sefer, bekliyoruz. Sol üstte bu arada millet çıldırıyor. Yok gelmiyor diyor. Bakalım. Hadi aslanım. Ay bir otuz üç atman yok mu? Atmadın. otuz beş attın. otuz beş attık. Güzel. Güzel aldık. Temiz aldık. Bakın gördünüz mü? Anında vurdu. üç katını vurdu. Niye? üç bölgeden birini seçtik çünkü. Şimdi bu sefer aynısını iki on iki, üç on ikiye yaydık. Bir de sağ altıya, sağ alt köşeye koyduk. Yani sol altı da var bunun. bir on sekiz var. Bir de bir on altı var. Bakın göstereceğim şimdi size, anlatacağım gelirse. yirmi bir geldi. Varız. Varız. Gördünüz mü? Bu kadar. Bakın olay bu kadar. on dokuz otuz altıya koyduk. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Bu garanti kazanç taktiğidir. Ya az önce gördüğünüz ilk turda gelmedi. Garanti dediğimiz Allah'ın emri değil ama oynadığımız zaman zaten kumar oynuyoruz. Gelirse bizimdir. Ama şansımızı yüzde altmış altı nokta altıya çekiyoruz. Yani matematiksel olarak gelmesi gereken bir şey. Dondu, donma. Bak donunca ben şüpheleniyorum. Bak o kadar üç bölgeye çekmişiz. Donunca ben şüpheleniyorum. Ya gitmemesi lazım bu internetin. Bozmuyoruz, devam. dört yüz akıttık. dört yüz dört yüz akıttık. Bakın şu anda bir otuz bir, yirmi sekiz, yirmi beş, otuz dördü harika alırız. on dokuz ile otuz altı arası gelirse yine bizde. Sadece yapmaması gerek. Donma. Çıldırtma beni, donma.
Düş. Kaç attı? yirmi sekiz. Bak. Bak. Bu kadar. Agalar anında iki K. iki katı. Herkese şimdiden bol şans. Rulet benden. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.